Mi hiç bilmiyorum. Seyircilerimiz de baktılar mı? Okuduğunuz kitapları şöyle bir gözden geçirin. Altlarını çizdiğiniz yer, not aldığınız yer hep başkalarına anlatmak için.
Evet.
Hep başkalarına söylemek için.
Ay burası çok önemli. Evet, evet.
Evet.
Yani falancaya anlatayım diye, filancaya söyleyeyim diye.
Evet. Evet.
Yani ya hakikaten bu bende var mı?
Hı hı.
Ya ben bunu yapıyor muyum?
Evet.
Kimse sorgulamıyorum. Hayır.
Nakil ilmi.
Kesinlikle öyle.
Naklediyoruz.
Hani Kur'an-ı Azimüşşan'ı okurken de böyle. Mesela ayet ezberliyoruz. Falanca yerde ilmi cidal için öğrenmeyin diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Falanca yerde bir şey derse bak ha, ben de bu işi biliyorum ha diyebilmek için.
Hı hı. Doğru. Kendimiz için öğrenmek
Maalesef.
İşte
gerekiyor her şeyi.
Kesinlikle
maalesef evet.
Bütün ilişkilerimizde.
öyle. Yani bu konuda atlamayalım.
Yani
Annemin e, söylediği bir şey vardı. Hani kendisi gitti biz bir şey yapmadık.
Evet.
Bu doğru bir yaklaşım değil.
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 Sevgi teyze niye öyle söyledin? Aşk olsun.
Bu, bu doğru bir yaklaşım değil. Niye? Çünkü e, eğer aile içerisinde siz böyle bir hayatın olabileceğini ve bu hayatın güzel olabileceğini görebilirsiniz. Çocuk dahi olsanız algılayın. Çünkü çocuklar masumdur. Çocuklar bizim görmediğimizi görürler.
Tabii tabii. Aynen.
Bir gün yolda gidiyorum. Oğlum dört yaşında benim arabanın logosunu yolda geçen e, ambleme gördü. Aa baba dedi, senin arabanın aynı logosu. Şimdi dört yaşındaki bir çocuğun algısıyla kırk yaşındaki bir çocuğun adamın algısı aynı değil.
Ha. Doğru. Doğru.
Yani anne baba bir şey yapmıyor gözüküyor olabilir. Ama annenin babaya seslenişi, ev içindeki hal hareket, tavırlar. Benim annem ve babam çok çok bilgili insanlar değildi belki. Ama bu konuda beni çok büyük desteklediler. Ben bunu her zaman söylerim.
Hal ilmiyle size örnek olmuşlar.
zaten bilgili.